Merhabalar değerli arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar müdür müdür yardımcılığı seçme sınavı Türkçesi. Bunun başvuruları başladı. Şimdi nedir bu? EKYS diye duymuşsunuzdur.
MMSS falan mı, öyle bir şey mi acaba?
MMSS olmaz. O benim tabirim işte.
<laughs>
EKYS Eğitim Kurumu Yönetici Seçme Sınavı yani. Aslında güzel ismi. Şimdi nedir ne değildir birazcık bundan bahsedelim istedik. Kimler başvurabilir? Hocam ben daha yeni atandım, ben başvurabilir miyim? En fazla gelen sorular <laughs> yıllardan beri.
Evet. Bıktım öğretmenlikten hemen.
Dur hemen bıkmayın be. Bir deneyin arkadaşlar ya. Yani bir şans vermek lazım. Ama bu sene ben de başvuracağım. <laughs> Değişik bir haber.
<laughs>
<laughs> En azından bir gireceğim ya.
Eyvah.
Yani bir puanım olsun. Belki kullanmak isterim yani.
Belki müdür yardımcısı neden olmayız.
Olabilir. Ben akademisyen olmak benim hedefim ya. Arkadaşlar biliyor zaten.
<laughs>
Neyse, sınavı arkadaşlar teker teker ilerleyelim. Sınavı ÖSYM yapıyor. Sınavı Milli Eğitim yapmıyor. Dolayısıyla başvuruları da AİS'ten olacak. Şu anda başvurular başladı. Ayın 18'inde başladı. Ayın 24'üne kadar başvurular var. Bu 24'üne kadar başvuru yaparsanız kampanyalı fiyat 285 TL. Eğer ki bunu kaçırırsanız 2 Şubat'ta da geç başvuru var. Orada %50 zamlı fiyat 427 TL, 427,5 TL. Bunlar başvuru ücretleri. Sadece öğretmenler başvurabiliyor. Ben başvuruyu yaptım. Yani ne demek istiyorum? Şimdi diyelim ki yeni atandınız. Hocam ben başvuru yapabilir miyim? Şimdi arkadaşlar bak, yeni atandıysanız müdür yardımcılığı görevine geçemezsiniz. Tamam mı? İlk önce bunu söyleyeyim. Yani bu sınava girseniz dahi siz müdür yardımcısı olamazsınız. Milli Eğitim hani mülakat yapacak, işte seçme yapacak vesaire vesaire. Hani bunlarda siz görev alamazsınız arkadaşlar. Yani ileriye gidemezsiniz. Ha, ama sınava girebilir miyim hocam? Ben kendimi denemek istiyorum.
Denemek istiyorum.
Parayı yatıracağım, kendimi deneyeceğim. Sınava girebilirsiniz.
O.
Aynen. Bu hiçbir yerde yazmıyor ama
Ben de müdür yardımcısı olmak istemiyorum ama sınava girebiliyor muyum?
kılavuzda şu yazıyor. İşte başvuru koşullarını taşımadığı halde girenler müdür yardımcılığına ve müdürlüğe atanamaz diyor.
Heh.
Dolayısıyla girebildiğini aslında söylemişler yani. Hani girilebiliyor aslında sınava ama müdür yardımcılığı görevine geçemezsiniz arkadaşlar. Eğer ki ilk 2 seneyi tamamlamadıysanız. Ana şart burada öğretmen olmak ve de eğer ki hani niyetiniz varsa müdür yardımcılığı görevine, müdürlük görevine, müdür yardımcılığı görevine geçmek. Tabii daha önce müdür yardımcılığı yapmadıysanız müdür olamıyorsunuz da. Hani eğer niyetiniz varsa müdür yardımcılığı yapmak, bu durumda ilk 2 sene en azından öğretmenlik yapmış olmanız şart. Benim bu sene 10.
Peki sınavda ne soruyorlar?
senem zaten.
Gelelim oraya. Sınavda 80 soru var ve 150 dakika arkadaşlar. Bu 80 sorunun 100 puan üzerinden değerlendiriliyor. Dolayısıyla bir soru kaç puana gelir İlknur Hocam?
1.2.
1.25 puana denk gelmiş oluyor. Sınır şart var. Yani 60 puanın üzeri başarılı sayılıyor. 60 puanın altı başarısız sayılıyor. Ondan sonrasında da ise yani mülakat yapılıyor ve sıralama yapılıyor arkadaşlar ondan sonra. Bu da kaç puana denk geliyor? Bu da 48 doğruya denk geliyor. 80 sorudan 48 tanesini doğru, 32 tanesini yanlış yaparsanız sınır şartı geçmiş oluyorsunuz. Yani artık siz müdür yardımcılığı için mülakata girebileceksiniz ve yok, götürmüyor.
Yanlışlar doğruyu götürmüyor mu?
Yanlış doğruyu götürme olayı yok.
Yani bilemediklerimizi atabiliriz.
Dolayısıyla atış serbest.
<laughs>
Serbest atış, <laughs> yatay atış, her türlü yapabilirsiniz. Eğik atış. Bir fizikçi olarak bunları demesem olmazdı. Dolayısıyla arkadaşlar boş bırakmıyorsunuz 80 soruda. 32 tane yanlış yapma hakkınız var. Ama tabii ne kadar çok doğru yaparsanız o kadar iyi. Yanlışlar doğruyu götürmüyor. İşte aynı klasik ÖSYM sınavlarındaki gibi işte başta çıkamayacağınız, sonda çıkamayacağınız zamanlar var vesaire. Bunları çok fazla uzatmanın anlamı yok.
Evet, ÖSYM sınavları birazcık daha böyle çok kontrollü oluyor. O yüzden dikkatli gidin, yanınıza başka bir şey götürmeyin.
Evet, aynen. <laughs> Yani bu sınava tabii klasik aynen.
Kalem falan da veriyorlar mı acaba?
Kalemini, peçeteni, <laughs> silgini, kalem tıraşını veriyorlar.
<laughs> Silgini.
Yani klasik ÖSYM sınavı.
Aslında bir ara şeker de veriyorlardı da en son Ales'te yoktu o şeker. Ben bekliyordum olsun diye ama yoktu.
Evet. <laughs> Sınav 5 Mart'ta olacak bu arada. Saat 10'u 15 geçe olacak. Ve ayın ondan sonra 23'ündeydi yanlış hatırlamıyorsam. 23 Mart'ta herhalde sonuçlar ilan edilecek arkadaşlar. Sonrasında şunu söyleyeyim. Yani bu sınava girmeniz müdür yardımcısı olmanızı garanti etmiyor arkadaşlar. Hani bunu söyleyeyim yani. Peki biz ilerleyen süreçte hangi okullarda görev yapabiliriz? Hangi okullara atanabiliriz? Ders verebildiğiniz okullara atanabiliyorsunuz arkadaşlar. Hani mülakattan sonrasından bahsediyorum.
O zaman
Tercih yaptınız. Ders verebildiğiniz okullara atanabiliyorsunuz. Yani ben bir fizik öğretmeni olarak liseye atanabiliyorum.
liseye yardımcısı olalım.
Tutup da işte anaokuluna atanamıyorum.
Anaokuluna.
İlk öğretime atanamıyorum. Ancak liseye atanabiliyorum arkadaşlar.
Bu konuda en şanslılar rehberlikçiler aslında. Her branş, <laughs> her türlü okulda.
Evet, her tür görmüştüm daha önce o şekilde yapan bir hocamızı.
Hı hı.
Lisede müdürken anaokuluna geçiş yapmıştı. Aslında dediğin gibi. Ama onlar şeyde de hani PDR öğretmenlerimiz normal görevleri esnasında da bu değişikliği yapabiliyorlar zaten.
Çok avantajlı. Evet.
Lisedeyken anaokuluna geçebiliyor. Veya ilk tercihte de tabii aynen.
Din kültürü öğretmenleri de yapabilir.
Peki hocam ben nereden çalışacağım?
Evet, onu ben de merak ediyorum. Yani şimdi tamam sınava gireceğim ama nereden çalışmalıyım? Yani bir sürü konu var.
He, bu arada tabii sen konuları sormuştun değil mi?
Evet.
Konular arkadaşlar genel kültür olayın %20'sini oluşturuyor. Atatürk ilke ve inkılapları %10, değerler eğitimi %10, eğitim öğretimde etik %10, eğitim bilimleri %30, mevzuat %20. Yani böyle şeyi andıran, KPSS'yi de andıran biraz.
Ortaya. KPSS.
İşte ama mevzuatın da içinde olduğu böyle karma bir sınav. Hani arkadaşlarımızın yorumlarını, daha önce yorumlarını hani konuşmuştuk geçen sene girenlerden. Hani onlardan aldığım izlenim kolay sorular da var diyorlar, zor sorular da var ama gitgide zorlaşıyor diye söylüyor arkadaşlarım.
Yani bizim okulda bir hoca vardı.
Geçen sene sorduğum zaman öyle dediler.
Son 2 ay falan hep ders çalışmıştı.
Evet, iyi bir çalışma yapmak gerekiyor diyorlar.
Evet. Sen de artık çalışmaya başla.
Bu şekilde söylüyorlar.
Bak o kadar sınava kayıt yaptırdın.
Eyvah.
Kötü notlar alıp gelme.
Ya. <laughs> Ben akademisyen olacağım. <laughs> Devam ediyorum arkadaşlar. Şimdi bu kadar söyleyip ondan sonra olmayacağım müdür yardımcısı. <laughs> Nereden çalışalım?
<laughs>
Şimdi birincisi görmüşsünüzdür. Bu konuyla alakalı, yani EKYS ile alakalı yayın evlerinin kitapları var. Konu altında soru bankaları, kitaplar var. YouTube'daki çeşitli kanallar var. Veya hocam ben pek para vermek istemiyorum diyorsanız sendikalar ücretsiz veya ufak bir ücretle kitap veriyorlar. Ben geçen sene almıştım. Ben de bir sendikaya üyeyim. Hani siz de herhangi bir sendikadan bu kitaplardan temin edebilirsiniz arkadaşlar.
Hı hı.
Böyle yani hani isterseniz farklı yayın evlerinin kitapları da var. Bunlardan da alabilirsiniz. Sonrasında dediğim gibi mülakat var arkadaşlar. Görev alabilmek için tekrar söylüyorum, en az 2 sene çalışmış olma şartı var. Ne zaman itibariyle?
Evet.
Yazılı sınav başvurusunun son günü itibariyle. Yani 24.01.2023 itibariyle en az 2 sene çalışmış olmanız lazım. Yani 24.01.2021'de veya öncesinde göreve başlamış olmanız gerekiyor. 24 Ocak 2021 veya öncesinde göreve başlamışsanız siz de hani ilerleyen süreçte işte müdür yardımcılığı görevine atanma hakkına sahip oluyorsunuz.
Evet, mülakata falan girme hakkını kazanıyor.
Evet. Yoksa dediğim gibi tüm öğretmenler hani sınava girebiliyorlar. Sınava girmelerinde bir engel söz konusu değil. Sınav puanı ne kadar geçerli? 3 sene geçerli.
Yani aslında yeni atanan bir öğretmen şimdi girip yüksek bir puan alsa 3 sene sonra da kullanabilir.
Yani mesela başka bir yere tayin olduğunuz zaman orada da kullanma hakkınız olabilir yani. Bu şekilde de düşünebilirsiniz. Ben de dediğim gibi başvuruyu yapacağım bu sene. Bu sene bir ben de şansımı deneyeceğim. Şansınızı deneyebilirsiniz arkadaşlar yani.
Sınavdan sonra görüşlerini değerlendiririz.
Eyvah, çok heyecanlı.
Olabilir. <laughs> Aynen. Sınav sonu görüşlerim. Olabilir. Evet.
Sınav soruları nasıldı?
Yani hani müdür yardımcılığı arkadaşlar, hani sonuç olarak düşünürsek hocam ben olayım mı diyorsanız, ya ben şu ana kadar hani tabii çeşitli defalar düşündüm. Görevlendirme olarak olmamı isteyen okullar oldu. 2-3 defa oldu.
Peki o zaman görevlendirme olsaydın, şimdi direkt müdürlük için başvurabiliyor muydun? Görevlendirmeler sayılıyor muydu acaba?
Bu konuda tam bilgim yok ama bilmiyorum ya tam olarak. Hani sayılıyor olabilir. Tam emin değilim ama. Yani olalım mı olmayalım mı? Yani eğer ki hani farklı bir şey denemek istiyorsanız, birazcık öğretmenlikten hani farklı bir şey yapmak istiyorsanız, birazcık hani düz memurluk gibi, saymanlık gibi, muhasebe gibi işleri de var biliyorsunuz. Hani maaş hesaplamalar, ek ders hesaplamalar falan filan, işte ders programı yapmalar gibi şeyler var. Hani böyle şeylerle uğraşmak istiyorsanız, işte 9-5, 8-5, 9-5 tarzı çalışmak istiyorsanız full ek ders alıyorlar. Bunu biliyorsunuzdur. Ek olarak kurs onlar da verebiliyorlar. Tabii müdür yardımcılarının tatili normal bir memur gibi arkadaşlar. Bizim gibi hani öğretmenler gibi tatilleri yok. İşte senede tabii yazın da okulda oluyorlar.
15 tatilde falan okulda oluyorlar. Hı hı.
Senede 20 gün falan tatil yapıyorlar. İşte normal memurun düzeni nasılsa aynı onun gibi düzenleri var arkadaşlar işte. Dolayısıyla yani iyi düşünün ama yani hani ilerleyen süreçte bırakma imkanınız da var yani.
Evet. Ya biz bu zamana kadar hep zaten o tatil konusunda işte yazları gezmeyi çok seviyoruz.
Yoksa benim de hep aklımda vardı da hani bir deneyebilirim diye.
Hani evet, yaz tatilini bırakamadık.
Yani deneyebilirsiniz arkadaşlar ya. Yani deneyebilirsiniz. Hani çok hani beğenmezseniz bırakırsınız yani. Yani benim şu anki okulumda da var yani işte önceden müdürlük yapmış 10 sene gelmiş burada öğretmen olarak çalışıyor mesela işte. Yani dolayısıyla denenebilir. Eğer istiyorsanız bir düşünün, deneyin. Hani bu kadar çok fazla düşünmenize gerek yok. Yani bir deneyin arkadaşlar. Ya sınava girin en azından. Hani sonra istemezseniz başvuru yapmazsınız. İstemezseniz tercih yapmazsınız yani. Bu kadar basit. Durum bu şekilde arkadaşlar. Teşekkür ediyoruz bizleri takip ettiğiniz, dinlediğiniz için. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Görüşmek üzere.